Winter is coming. Evet arkadaşlar, kış geliyor ve ben kış hazırlıklarına devam ediyorum. Daha önce Winter is coming bölüm bir diye bir video çekmiştim. Yani kış hazırlıkları ile ilgili. Şimdi bu videoda ikincisi olacak. Aslında sabah şöyle bir şey planlamıştım. Ee, kahvaltımı yapıp e, hayvanları doyurduktan sonra orman içine hem güzel bir gezi yaparım. Daha doğrusu dere boyuna. E, hem de e, toplayacağım odunların bir keşfini yaparım diye düşünmüştüm. E, direkt traktörle gelmeden önce geleyim bir göreyim neler var, nerede neler var. Motor getirmem gerekiyor mu, kesim motoru. Onlara bakayım istedim. E, ama e, dün sabah yağan yağmurdan sonra e, motorumun ayağı e, toprağa batmış ve motorum, motosikletim daha doğrusu yan yatmış. Motosikletle yapacaktım bu geziyi. E, çünkü buraya doğru orman işletmesinin orman kesimi için açtığı yol var. O yolu kullanacaktım. E, ama motorun düştüğünü görünce işte benzini dökülmüş, akü bir şekilde e, boşalmış. E, aküyü şarj ettim, motoru tekrar çalışır duruma getirdim. E, bindim gelecektim fakat gördüm ki frenlerinde sorun var. Ben de bıraktım, yürümeye karar verdim. Yavaş yavaş yürüyerek dere boyundan aşağı, yaklaşık şu anda bir üç yüz metre falan kulübemden uzaklaştım. Aşağı doğru geldim. Tam yolun başladığı noktadayım. Yol demişken aslında fiziksel olarak bir yol olmasına rağmen burada harita üzerinde bu yolu göremezsiniz. Çünkü bu yol geçen yıl açıldı. Orman işletmesi bu yolu buradaki ağaçları kestikten sonra taşıyabilmek için açtı. Şimdi hem bir taraftan yürüyelim, hem sohbet edelim, hem de birlikte keşif yapalım istiyorum. Sizi önce e, ön kameraya atacağım. Ondan sonra oradan devam ederiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere diyeyim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yol, bakın şu gördüğünüz yol, e, yol gibi değil, daha ziyade traktör yolu. Orman işletmesinin şu bölgeleri kestiği zaman e, bu kesilen ağaçları taşımak için açtığı bir yol. Traktörün geçebileceği ya da motosikletin geçebileceği ama normal otomobilin biraz zor geçebileceği yol. E, ve ben e, aslında benim arazinin içerisinden geçen derenin kenarından aşağı doğru indim. Bakın derede burada. E, ben daha önce diyordum, hep bana soruyorlardı ne yakıyorsun, ne yakıyorsun, yakacağını nereden temin ediyorsun? Ben diyordum ki derenin getirdiği ağaçları toplasam yeter. Bakın şuradaki ağaçları görüyor musunuz? Bunları hep dere getirmiş. Bu ağaçları toplamak bile benim e, bütün e, odun ihtiyacımı giderebilir. Bu arada <laughs> bir şey gördüm ve çok hoşuma gitti. Doğada böyle şeyler bulduğumda çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Ee, yalnız burada da bir şey yenmiş. Bakın. Görüyor musunuz? Bir hayvan. Ee, bir şey burada bir hayvan, kanatlı bir hayvan yemiş. Ee, Kanatları uzun uzun. Tavuğa benziyor. Belki de benim tavuklarımdan bir tanesidir ama tavuğun kanatları da bu kadar uzun olmaz. Sanki daha büyük bir hayvan. Bu kadar uzun kanatlı bir tavuk olacağını zannetmiyorum. Belki balıkçılardan bir tanesi. Neyse. Ee, ne demiştim? Doğada böyle şeyler bulduğumda çok mutlu oluyorum demiştim. Bakın arkadaşlar, size bahsediyordum ya. Ee, orman çileği ya da başka ne ismi varsa bunun meyvelerini çok seviyorum. Çok güzel bir meyve. Böyle kumlu bir tadı var. Ve bayağı da var burada arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bunlardan oraya çıkamayacağım ama neyse. Aşağıdan toplarım. Bunlardan toplayıp yemek çok lezzetli. Bakalım. Hı hı. Gerçekten de harika. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Hem de sohbetimize devam edelim. Ee, ben odunlarımı e, bu yolun kenarından ve derenin kenarından topluyorum. Zaten fark ettiyseniz her taraf odun, çalı, çırpı. Odunların kalın taraflarını kesip sobada kullanmak için ayırıyorum. İnce taraflarını da dışarıda kamp ateşi yakıyorum ya. Gerçi burada ona ocak deniyor. Onun için kullanıyorum. Bu arada bu meyveler gerçekten de harika. Zamanları gelmiş. Biraz ağzımdakini bitireyim. Biraz çıkıp bu meyvelerden toplamak lazım. Heh, ne diyordum? İşte burada ona kamp ateşi gibi dışarıda yanan ateşi ocak diyorlar. Ocağı niye yapıyorum? İşte köpeklerin yemeklerini pişirmek için. Bazen dışarıda yemek pişirmek istiyorum. Onları yapmak için. Ee, dışarıda ateş yakıyorum ya da içerisi çok sıcaksa gündüz. Ee, o yüzden odunların inceleri de işime geliyor. Bu gördüğünüz yol arkadaşlar, demin de söylediğim gibi orman işletmesinin şu alanı kestikten sonra buradan çıkan odunları taşımak için açtığı yol. Ben traktörle buralara kadar geleceğim. Çünkü buralarda bakın dünya kadar odun var. Yukarılarda görüyor musunuz bilmiyorum. Yolun kenarlarında. Bu odunları e, toplayıp götürmem bana yetecektir. Şu kütüğün büyüklüğüne bakın. Ben bunu burada parçalayacağım. Traktöre atacağım ve götüreceğim.
Bak hazır kesilmiş, parçalanmış bir odun parçası da var burada. Bunları traktöre atıp atıp götüreceğim. İşte bundan nefret ediyorum. Burada kesim yapan vatandaşlar bir tenekeyi getirip muhtemelen yağ tenekesi kullandıktan sonra buraya atmışlar. Ee, yani çok çok kızıyorum. Bakın şu çam tohumlarını görüyor musunuz arkadaşlar, filizler? Bunlar muhtemelen e, bu yıl düşen tohumlardan e, çıkmışlar. Arazinin içinde de vardır bunlar. Bir süre sonra burası yavaş yavaş yeşillenip orman olmaya başlayacak. Aşağılardan bir yerden sürekli dozer sesi geliyordu. E, meğer buraya bir dozer sokmuşlar. Çünkü bu arazi gördüğünüz gibi çok engebeli. E, önce bu engebeyi düzeltecekler. E, sonra düzeltecekler derken muhtemelen e, şey yapacaklar. E, set set yapacaklar. Ondan sonra e, şey dikecekler. Ağaç dikecekler diye düşünüyorum. Bakın burada dozer çalışmış, bir şeyler yapmış. Neler yapmış amca burada. Hmm, bakın burada da kocaman bir kütük var kalmış. Ama çekilmesini de bayağı zorlaştırmışlar. Aslında e, traktörün arkasına zincir bağlanıp çekilebilir mi? Uzun bir zincirle çekilebilir, evet. Niye burayı böyle yaptılarsa çok kötü yapmışlar. Neyse, devam edelim arkadaşlar biz. Dereden bu arada yükseldik bayağı. Bakın dere aşağıdan akıyor. Ve of of of, buralar odun dolu. Buralar odun dolu arkadaşlar. Hiç odun sıkıntısı yaşamayacağım. Bakın şunlara. Hazır kesilmiş. Bakın burada bir kütük var. Görüyor musunuz? Bunları orada var. Burada var. Bunları yükleyeceğim traktörüme. Götürüp yakacağım. Bu arada <laughs> internette çok fazla şey gördüm. Ee, insanların gereksiz yere duyar kastıklarını. Burada bir şeyler olmuş ya. Burada ne yapmışlar bunlar anlamadım ama. Ee, heh, evet. Bana yazıyorlar işte sen yedi yirmi dört ormanda yaşıyorsun. Ee, ormandaki ağaçlara zarar verme. İşte bu kadar soba yakıyorsun, odunu nereden buluyorsun? Yeşil mi kesiyorsun gibi garip garip sorular geliyor. Ya arkadaşlar, e, kurban olayım birazcık mantıklı düşünün. E, ormanda yaşayan, şehirdeki lüks alanını terk edip, konfor alanını terk edip ormana, doğaya yerleşen bir adam, e, sizce yeşile zarar verir mi? Bakın şuradaki odunlara. Yani bunu düşünmek için biraz e, Biraz değil, bayağı ee, ne olmak gerekiyor diyemedim. Burada bir şeyler yenmiş. Şuraya bakın arkadaşlar. Burada bir şey ölmüş. Bakın, görüyor musunuz? Acaba bu neymiş? Kocaman bir hayvan. At falan olmalı. At ya da eşek olmalı. Demek buralarda ölmüş. Buraya kadar gelmiş ve buralarda ölmüş. Enteresan. Devam edelim arkadaşlar. Biz e, velhasılı kelam anlatacağım ve söyleyeceğim şey şudur ki, he, bu atmış arkadaşlar, bakın. <clears throat> Atın ayağı, tırnağı ya da at at. Eşek değil bu. Yine kafam karıştı. Söyleyeceklerimi unuttum. Doğada yaşayan bir insan, doğaya aşık bir insan doğaya zarar vermez. Bu konuda bence duyar kasmaya, gereksiz duyar kasmaya gerek yok. Sen doğada yaşayan insanlar kadar e, doğayı düşün, yeter. Fazlasını gören, bilen birileri var nasıl olsa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim kulübeden yaklaşık dört yüz beş yüz metre aşağı indim. Ee, buraya kadar traktörle çok rahat gelebilirim. Ve burada oldukça güzel de odun var. Bu odunları toplar yukarı giderim. Evet. Orada bir tane adam gördüm. Galiba o demin bahsettiğim dozerci amcalar. Oraya doğru gideceğim, onlarla tanışacağım. Ama zannediyorum bugünlük bu kadar yeter. Videoyu burada keseyim. Ee, bir sonraki bölümde odun toplarken ya da işte hikayenin devamını anlatırım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Haydi eyvallah. Eyvallah.